Benim güzel kızım, kızım, kızım. Benim kızım. <laughs> Dur, dur çekemiyorum ama. Sen böyle kucağıma yatarsan nasıl çekeceğim ben seni? Ben seni ablalara göstereceğim bak. Bak ben seni ablalara göstereceğim bak. Ha, ha, bir bak kız. Kız bir bak. Bunu bağlamak zorundayım çünkü bahçemi kazıyor. Güze kadar bağlanacak benim kızım değil mi? Kızım, kızım, kızım. Hoppa kızım benim, hoppa kızım benim, hoppa. Hoppa kızım. Annem, annem dur lütfen, lütfen. Dur, dur indik kuşlarımızı çekeceğiz, indiklerimizi. Bu kocaman kümeste rahat edemedi hindiler. Onlara açık hava kümesi yaptık. Merhaba. <laughs> Hey, çıkalım mı? Tamam. Dışarıda yatıyorlarmış da normalde. Çok tilki olunca içeriye koymak zorundayız böyle kapalı alana.